Herkese merhabalar sevgili akrep burçları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili akrepler, sizi bayağı bir özlemiştim. Hadi bakalım sizin için açılımlarımıza başlayalım. Benim de yükselenim akrep bu arada, bildiğiniz gibi sık sık takip edenler zaten biliyorlar diyelim. Sevgili dostlarım, niyetlerinizi, dileklerinizi şöyle bir fincanıma doğru söyleyin lütfen. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın sevgili dostlarım. Hadi bakalım güzel akrepler. Şöyle sizler için bakalım fincanımızda neler çıkacak. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı açalım bakalım. Evet. Oo, gündem çok yoğun. Gündem bayağı bir yoğun sevgili dostlarım. Bakın şekiller inanılmaz derecede çok fazla. Ama ben olabildiğince sizlere hani vakitler içerisinde hemen hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım sevgili arkadaşım. Hadi bakalım. Ay çok güzel. Şurada fili gördünüz mü sevgili dostlarım? Fil demek uğur demektir. Uğur getiren işler. Sevgili dostlarım, eğer evinize uğur gelsin istiyorsanız fil figürü alabilirsiniz arkadaşlar ve biblo alabilirsiniz. Fil şeklinde biblolar alabilirsiniz. Benim de evimde var. Kapıma doğru bakıyor. Siz de kapınıza doğru yüzünü çevirebilirsiniz ve uğur getirmesini, kapıdan güzellikler gelsin diyerekten şöyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle bir kodlama yapabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Faydasını görüyor muyum? Bence görüyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz sevgili akrepler. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Çok güzel uğurlu bir şeyle başladık. İnşallah hayatınıza uğur gelsin. Fil demek uğurlu gelecek bir vakti gösterir. İnşallah siz de o vakti elde edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada itfaiyecilerin kullandığı o baretler var ya sevgili dostlarım. Kafanıza bir baret geçirdiğinizi görüyorum. Aynı itfaiyecilerin kullandığı baretler gibi. Ve sevgili dostlarım burada böyle bir tarzda görünmeniz, yani belli ki korunma içgüdüsü alabilirsiniz. Yani demek ki ortalıkta yangın yeri olacak mevzular olacak. En başta onu söyleyelim. Öyle olaylar gelişebilir ve öyle durumlar gerçekleşebilir ki siz bu durumun ne derler başyapıtısınız ama söndüren kişi de sizsiniz. Hem sizinle alakalı bir problem ortaya çıkıyor. Yani birileri artık hakkınızda neler söylüyorsa eğer bilemiyorum ama ya da birileri ne gibi problemler yaratmaya çalışıyorsa bilemiyorum ama burada çıkan bir olay ya da bir mevzuyla alakalı durumlarda inşallah bu durumda siz söndüreceksiniz. Yani bu olayları dindireceksiniz gibi görünüyor. Çok fazla ağzınızı açtınız ama ben size son noktayı koyayım diyebilirsiniz. Durumlarla alakalı, bu durumla alakalı diyebilirsiniz.
İsminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si varsa bir oyuncak bebekle oynadığınızı görüyorum. Hani bu Barbie bebekler olur ya sevgili dostlarım. Aynı ona benzer bir bebek, oyuncak bir bebekle oynuyorsunuz arkadaşlar. İşte bu da plastik görünen insanları parmağınızda oynatabilirsiniz. Hani böyle deriz ya, bu kişi plastik, hani karakter olarak da plastik, gerçek değil, yani gerçek bir insan değilmiş gibi davranan kişileri parmağınızda oynatabilirsiniz. Yani parmağında oynatmak mecazi anlamda söylüyorum. Tabii ki hoş bir şey değil ama belli ki hani bu kişiler de sizin üzerinize çok fazla oyunlar oynamış. Siz de bunlara madem öyle ben de size yeni bir oyun oynuyorum diyebilirsiniz sevgili <laughs> dostlarım. Aynı Testere filmi gibi. Yani böyle çok acayip aklıma o geldi. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Aa, piknik sandalye ve masası olur ya arkadaşlar. Bu genelde kamelyalarda kullanılan masa sandalye tarzında bir şey. Çardak da derler, kamelya da derler. Artık ne denirse bilemiyorum. O görünüyor sevgili dostlarım. Bu da işte bir keyifli bir topluluğu gösterir bizlere. Keyifli bir toplantı ya da işte bir ufak kaçamaklar yapılabilir. Ufak kaçamaklar da keyifli kaçamaklar deriz biz bunlara. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir kayık var. Kayığın içerisinde küreği çeken sadece sizsiniz. Yani kayığın içerisine mübarek herkes sığmış da sizin elinizde de küreği vermişler. Buyur sen sırtlan, sen olabildiğince tüm küreği çek, sen zahmeti ver dermiş gibi elinize kavuşturmuşlar küreği. Sevgili dostlarım, yani burada diyeceksiniz ki artık bir bırakıyorsunuz. Yani sertçe küreği bıraktığınızı görüyorum burada. Diyeceksiniz ki yani bu ailede bir tek ben yokum. Yani bu aileyi sürekli ve devamlı bir şekilde idame ettiren ya da bu ailede devamlı bir şekilde yardım eden taraf ben değilim. O yüzden artık küreği siz alın. Ben bırakıyorum ya da ben devrediyorum. Belki de çalıştığınız bir yer var sevgili dostlarım. İşiniz vardır ve burada artık bu geminin dümeninde ben vardım ya da bu kayığın küreğini devamlı bir şekilde ben çekiyordum. Artık evlatlarıma bırakıyorum da diyebilirsiniz ya da devir daim de yapabilirsiniz. Devir daim işleri de olabilir. Hani bu zamana kadar ekmek teknesini ben yürüttüm, ben yürüttüm de artık bir başkasına devrediyorum da diyebilirsiniz arkadaşlar. İşte size 3 anlamlı konularda anlatmış oldum. Siz artık hangisine uyum sağlıyorsanız bunu alabilirsiniz sevgili dostlarım. Tomurcuklanmış bir gül var ve burada gülün olması sevgili dostlarım inşallah ektiğinizi biçeceğiniz bir döneme geçebilirsiniz. Yani güzellikleri ekmişsiniz ki gül çıkmış, gül tüm çiçeklerin tanrıçası gibidir. Yunan mitolojisinde böyle gösterilir. Ve burada sevgili dostlarım sizin de inşallah ektiğinizi biçeceğiniz ve güzel şeyleri ekmişsiniz ki güzel şeylerin de mükafatını alacağınızı gösteriyor. Ve burada bir ejderin olması sevgili dostlarım Ortalığı yangın yerine çevireceksiniz belli ki. Hep bir yangından gidiyoruz mübarek. Yangınla açtık, yangınla kapatacağız herhalde. Yani burada kasıp kavuracaksınız sevgili dostlarım. Belki böyle auranızı, güzel görünüşünüzle, belki de yaptıklarınızla, yapamaz dedikleri anları yapacağınız konularla alakalı bir ortamı bir kasıp kavurabilirsiniz. Yani burada sevgili dostlarım, siz yapamaz dediniz de bakın ben ortamı kasıp kavurdum diyeceksiniz. Belki bir ortamda fark edilme durumları da gerçekleşebilir. Ortamda fark ediliyorum, ortamda bazı kendimi fark ettiriyorum da diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir auranızı konuşturabilirsiniz. O yüzden lütfen nazarlara da dikkat edin. Nazarı üzerinizde de çekebilirsiniz. Şöyle bir tabana baktığımda bir ay var. Ay kadını temsil eder sevgili dostlarım. Kadınla alakalı anne ya da beni izleyen Akrep Burcu kadınıysanız sizlerle alakalı bazı konular var. Özellikle rahatsızlık konularında problem varsa, kadınsal rahatsızlıklarınız varsa bunlarla alakalı bir doktor arayışında olabilirsiniz. Şifa arıyorum diyebilirsiniz. Çünkü burada bir yılanın döndüğünü görüyorum. Yılan demek şifa demektir. Şifa arayışındayım diyorsunuz. Dönmesi bunu gösteriyor. İnşallah aradığınız şifayı bulursunuz diyelim. Size de böyle bir dua edeyim. Çok dua edeyim sizlere. Öyle göreyim bakalım. Sevgili dostum, burada bir pipo kullanıyorsunuz. Pipo demek keyifli bir anı ve bir de entelektüelliği gösterir arkadaşlar. Bilgimi konuşturuyorum, entel kişiliğimi konuşturuyorum diyebilirsiniz. Entelektüel ortamlara girip çıkabilirsiniz ki en güzel şey böyledir zaten, çok severim ben de. O yüzden siz de bu ortamlara girip oralarla belki yeni ilişkiler, yeni arkadaşlık ilişkileri de kurabilirsiniz sevgili dostlarım. Böyle bir durum söz konusu olacaktır gibi görünüyor arkadaşlar. Ve bir de kanca var sevgili dostlarım. Yani burada bir kanca olması arkadaşlar, bu ne derler, böyle nasibimi kısmetimi toplamak istiyorum diyebilirsiniz. Ya da birilerine yem atmak istiyor da olabilirsiniz. Hani ben ortaya bir laf atayım da bakalım kim düşecek gibi düşünceleriniz olabilir. Bu birinci durum. İkinci durumda da yani şu anlık bir olta attım. İnşallah nasibime kısmetime ne gelirse ona bir bakacağım da diyebilirsiniz. Yatırım yapmış da olabilirsiniz. Ufak yatırımla başladım, İnşallah büyük yatırımla geri dönüş sağlayabilirim de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da ayrı ayrı anlamlar tabii ki. Burada kayak yapıyorsunuz arkadaşlar. Kayak takımlarınız hazır bir şekilde, üstünüz, kostümünüz sanki o ana, o konsepte uygun bir şekilde görünüyorsunuz sevgili dostlarım ve o dağdan kaydığınızı görüyorum. Şimdi hani derler ya, herkesin dağına göre karı vardır diye. Siz o artık karlı dağlarınızı aşacağınızı gösteriyor burada. Artık zorlu süreçlerden geçecek ve daha kolaylıklara doğru ilerleyeceksiniz. Dertleri bir kenara bırakacaksınız. Artık yeni sayfalarla Yolunuza devam edeceğinizi gösteriyor burada sevgili akrep burçları. Şimdi akrepler, bir de tabağınıza bakmak istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkacak. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Emek harcıyorum. Lütfen sizler de alma verme dengesini koruyaraktan bana destek olursanız çok çok memnun olurum sevgili dostlarım. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ayrıca Facebook, Instagram ve WhatsApp gibi platformlardan beni paylaşabilirsiniz. Daha sonrasında sevgili dostlarım, eğer ücretli bir şekilde de destek vermek istiyorum derseniz aşağıda süper teşekkürler butonumuz var. Ona basarak istediğiniz rakamı girebilir ve bu şekilde destek de verebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. 31 Aralık videomu izlediniz mi bilmiyorum ama ilk defa yüzümü gösterdiğim bir videomdu. Tabii şimdi de izleyebilirsiniz. Böyle bir farklılık yapmak istedim. Normalde yapacağım iş budur. Genellikle bu tarzda görünmek istiyorum ama yani bir kereye mahsus böyle bir şey yaptım. Sevgili dostlarım, bilmiyorum aranızda izleyen var mı? Çekiliş yapmıştık. Çekilişimizin sonuçları da çıktı. Dün yayınladım. Onu da topluluk içerisinde yayınladım. Onlara da bir bakarsınız. Zaten bana geri dönüş sağladı arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Hadi bakalım şöyle bir tabağıma da bakalım. Hemen yorumumuzu yapalım. Şimdi arkadaşlar, birileriyle fikriniz ayrışabilir. Sizin de fikrim ayrı diyebilirsiniz. Hatta burada yaklaşık 4-5 kişi var. 5 kişiyle aranızdaki fikirler bambaşka diyebilirim. Sanki böyle 6 kişilik bir aile var da 5'i farklı düşünüyor, siz farklı düşünüyormuşsunuz gibi. Ya da arkadaşım aynı iş ortamında kişiler olabilir. Genellikle tabak dışarıyı gösterir bizlere. Dışarıdaki insanlarla, akrabalık ilişkiniz olmayan kişilerle belki de aranızdaki fikir ayrılıklarını net bir şekilde ifade edebilir ve gösterebilirsiniz. Sizin de aramda uyumsuzluk var, sizin de aramdaki uyum sağlanamıyor maalesef diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Bunu gösterebilirsiniz. Dalga dalga durumlar var. İçim dalga dalga oldu, süreçler dalga dalga oldu. Yani inişli çıkışlı süreçler üzerinden geçiyorum diyebilirsiniz. İnişli çıkışlı anlar içerisindeyim diyebilirsiniz. Bu duygusal anlam olabilir, ekonomik anlamında olabilir. Yani burada sevgili dostlarım artık inişli çıkışlı ne varsa, iletişimler belki de böyle durumlar olabilir ama siz yine terazide olacağınızı ve bir eşikten atlayacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Yani burada kendinize yeni bir eşik belirlemiş ve o eşikten atladığınız anda dünyanız bambaşka bir hale bürünmüş olabilir. O yüzden hayatınıza yeni başlangıçlar yapacağınız, yeniliklere kavuşacağınız bir süreç olacağını gösteriyor. Burada gizlenmiş bir erkek var. Erkek silüetini görüyorum. Yüzünün yarısı görünüyor sadece. Birileri sizi gizliden gizliye izliyor sevgili dostlarım. Öncelikle onu söylüyorum. Bir erkek sürekli ne yaptığınızı, ne ettiğinizi kontrol etmeye çalışıyor ve sizinle alakalı ne varsa onları araştırma içerisine girmiş vaziyette görünüyor. Devamlı bir şekilde araştırma içinde. Elinizde bir mıknatıs var.
Sürekli bir şeyleri çekim sağlıyorsunuz ama olumsuzlukları bırakın lütfen, olumluluklara çekim sağlayın. Ne zaman mutlu olacağım, kaderim bana gülmüyor, benim şansım yok, şöyle yok, böyle yok demeyin lütfen. Şimdi böyle yaptığımızda olumsuzlukları hop hemen çekmiş oluruz. O yüzden lütfen olumlu enerjiler kullanın. Evet, başımdan bu şey geçti ama daha güzel anlar yaşayacağıma eminim, biliyorum ve bu şekilde kodluyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hayatımızda, dilimizde ne olursa onu yaşarız. Ağlamak ağlamayı getir diye boşuna dememişler. Olumluluk içerisinde olmakta fayda var diyebilirim. Artık son bir dağdasınız arkadaşlar. Yani artık son bir <clears throat> zorlu aşamadasınız. Neyle uğraşıyorsanız o konuda çok fazla zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Yani böyle şey gibidir, bir makine alırsınız, devamlı arıza verir ve sonunda o arızayı çözdüğünüzde artık yolunda, rayında gider her şey. Yani aynen burada bir şeyler artık rayında gidecek diyor sevgili dostlarım. Yani artık son eşikte, son dağda olarak görünüyorsunuz sevgili dostlarım. Ve bir ağırlık var. Hani bu ağırlık da nasıl desem böyle değişik böyle demir gibi bir ağırlık diyebilirim sevgili dostlarım. İşte bu ağırlığı artık bir üzerinizden atacaksınız. Diyeceksiniz ki artık üzerimden ölü yükü kaldırıyor ve atıyorum. Daha artık tazelenmek ve yenilenmek istiyorum dediğiniz anda inşallah o yeniliklere siz de kavuşacaksınız sevgili akrepler. Bakalım şimdi melek kartlarımla başlamak istiyorum. Melekler sizlere ne diyor? Onları bir görelim. Melek kartım. Hadi bakalım. Şöyle açalım açalım. Çok çaba harcıyorum. Bir şeyler için çabalarım var ama seçeneklerim de çok diyebilirsin. Hangi seçeneğe ulaşacağımı henüz net bir şekilde bilemiyorum ama merak etmeyin, siz hangisini seçerseniz seçin sihirli dokunuşlar içerisinde olacaksınız. Ve yenilik içerisinde bu sihirli dokunuşlar size yenilikleri getirecek. Çiçek gibi açacağım. O yüzden geçici hisleri bir an önce <clears throat> hayatınızdan kaldırmanızda fayda var. Dilekleriniz gerçekleşiyor. Harika kart çıkmış gerçekten. Ve sakındığınız ne varsa onlarda dilekleriniz gerçek oluyor. Bazen bazı şeyleri gizli yapmak işte bu yüzden güzeldir. Gizli olan şeyler çabuk olur sevgili dostlarım. Yani böyle sürekli devamlı bir şekilde söylemek, birilerine planlarınızdan, programlarınızdan bahsetmek önünüze engeller, blokajlar kurabilir. O yüzden lütfen siz de bu blokajları kaldırmak, hayatınızdaki bu tür engelleri şöyle bir yok saymak istiyorsanız yapacağınız şeylerde, adım atacağınız şeyleri lütfen söylememeye çalışın. Her konuda çaba harcıyorsun. Hayat mücadelen seni yoruyor fakat sonunda inşallah kazanan sen olacaksın. Önüne birden fazla yolunu değiştirmene vesile olacak seçeneklerin var. Seçtiklerin kaderini belirleyebilir.
O yüzden seçtiğin şeylere dikkat etmen lazım. Hiç beklemediğin bir anda güzel gelişmeler ile hayatın değişecek ve beklediğin hislerin, isteklerin ve isteğe kavuşmak istediğin ne varsa onlara kavuşacaksın. Ruhsal ve bedensel olarak yenilenmen gerekiyor. Kötü enerjileri üzerinden atarak hayatında yeni bir sayfa açman gerekiyor. Ne dedik? Yeni bir eşiğe atlayacaksın sen dedik. Ve aynı şekilde kartımda da bunu gösteriyor sevgili dostum. Yenilik kapında, tüm kötü enerji temizlenecek, yeni umut vaat eden durumlar inşallah hayatına gelecek, güzel haberler yolda geliyor diyor. Bakın görüyor musunuz? Gelecekten bir haber var sizin için diyor. Bu aralar vereceğin kararlarda dikkatli olmalısın. Geçici hislerin için vereceğin kararlar seni ilerleyen dönemlerde zora sokabilir. Gönlünden istediğin şeylerin gerçekleşmesi an meselesi. Kendini buna odakla ve gerçekleşeceğine lütfen inan. Hareket etmek istediğin şeyler için şüphelerin olabilir. Başaramayacağını düşünüp hayallerinin suya düşeceğini zannediyorsan bu konuda yanılıyorsun. Fakat temkinli ilerlediğinde bir soruna karşılaşmadığını sen de göreceksin. Temkinli, ne yapman gerektiğini iyi bildiğin halde, yani o olanağa daha çok çaba harcamış ve bunu öngörüyorum dediğin konularda zaten sen doğru anı bulacağını eminim, doğru yolu zaten çözeceksin sevgili dostum. Şöyle bir hissi tercümanla devam ettiğimde gerçeklerin açığa çıkması gibi bir durum var. İçsel mahkemende baş başa kalabilirsin. İçindeki mahkemen bakalım sana neler söylüyor. Belki de gerçek bir mahkemenin kuruluşu olabilir sevgili dostlarım. Olayları biraz da tarafsız değerlendirmen lazım. Ve tarafsız değerlendiğin konularda özellikle aşk ilişkilerinde etkileşim halinde olacaksın. Tarafsız değerlendirdiğin konularda evet ikimizin de hataları var. Bu konuda biraz birleşmemiz lazım diyebilirsiniz. Çok fazla da böyle haklıyım yapmak çok da iyi değil. Bazen böyle ne yapmak lazım? Ufak bir bazen özür dilemek güzeldir. Bazen daha farklı şeyler bizlere iyi gelecektir. Merak etmeyin. O yüzden ne derler? Biraz böyle şey olun. Dingin ve dengeli bir şekilde yürütmeye çalışın. Özellikle aşk ilişkilerini. Karmaşadan kaçabilirsin. Çok fazla karışıklıklar var hayatımda diyebilirsin. Bu konularda eğer mücadele veriyorsan bu konularda biraz direnişler göstereceksin. Ama dediğim gibi ortalık yangın yeriydi, sen onu söndüreceksin, merak etme. Ve doğru zamanı bekliyorum. Doğru zaman bana doğru şeyleri getirecek. Akışına bıraktığım konular bana iyi gelecek diyebilirsin. Matruşka gibisin. Bir içinden başka bir şey daha çıkıyor. Yani böyle nasıl derler?
Farklı bir yapım var, farklı bir auram var sevgili Akrep Burcu. Yani içinden bambaşka şeyler çıkıyor. Dışına baktığında insanlar belki de işte böyle nasıl derler? Hani şöyledir. Mesela bana dıştan bakan kişiler der ki yetenekli görünmüyor. Ama halbuki birçok yeteneğim var. Yani mesela siz de böyle olabilirsiniz. Yani dışınızdan bambaşka ama içinizden başka başka şeyler çıkabilir. O yüzden bakmak lazım diyebiliriz sevgili dostlarım ve çözülemeyen problemleriniz varsa inşallah bunları çözeceğinizi gösteriyor. Kartımda düğümler çözülüyor diyor sevgili dostlarım. Çok istediğin bir şeyin inşallah olabileceğini görmek seni dualara itebilir ve şanslı zamanlar yaşayabilir ve yıldızınız da inşallah parlayabilir. Bakın sevgili dostlarım, burada kadın enerjisinde kadınsal sağlıklarla dikkat uyarısı veriyor. Bakın ne demiştim fincanımda, dedim ki bakın kadınsal rahatsızlıklarınız olabilir. Aynen kartında aynı uyarıyı verdi. Lütfen bunları çok fazla şey yapmayın, ötelemeyin. Bunlar önemlidir. O yüzden sizler de inşallah şifa bekliyorsanız Allah şifanızı versin diyelim. Evet sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olan dostlarım. Bugün sizin için bir açılım yapmaya çalıştım. Hızlıca anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere iyi gelmişimdir. Enerjiniz benimle uyumlanarak güzel bir enerji sağlamışızdır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.